Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize tekrardan. Arkadaşlar bugün o kadar güzel bir tatlı yapıyorum ki sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Yani çok beğenerek yediğimiz bir tarif. Arkadaşlar bu tatlının önce hamurunu pişiriyoruz. Burada tavamda göstereceğim. Hiç malzemesinde bir şey yok. Çok kolay bir tatlı arkadaşlar. Sadece hamurunda iki su bardağı burada sütümüz var arkadaşlar. Oda ısısında iki bardağı sütümü döktüm buraya. Bir tatlı kaşığı da şöyle kuru maya ekledim. Şöyle azıcık bir çimdik de tuz atıyoruz arkadaşlar. Hiç başka bir şey yok. Bir de vanilya şekeri. Şekerle vanilya şekeri, süt, maya, azıcık da tuz arkadaşlar. Bundan güzelce bu hamurumuzu karıştıra karıştıra şöyle beş dakika arkadaşlar bir bu kıvama gelmesi için tavamızın altını kısacağız. Kısık ateşte böyle bir karıştıracağız arkadaşlar. Malzeme listesine de geri yazacağım. Şu şekilde şöyle tavamızda arkadaşlar bir hamurumuz olacak. Ve ondan sonra da şekillendirme aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar yağda kızartacağız, tulumba tatlısı gibi aynı. Ben böyle iki şekilde yapıyorum arkadaşlar. İkisini de sizlere göstereceğim. Şöyle Arap tatlısı arkadaşlar. Arap tatlısı diyorlar buna. Şu şekilde önce bir hamurumdan kopartacağım küçük arkadaşlar. Buraya şekillenmesi için bunun üzerine bastırıyoruz arkadaşlar böyle. Bakın. Ondan sonra da şöyle kıvırıyoruz. Bunu böyle kıvırıyorum arkadaşlar. Şöyle iki ucunu bir araya getiriyorum ve basıyorum. O zaman bu şekili veriyoruz arkadaşlar. Şuraya tabaklarıma önce yapıyorum. Ondan sonra da kızartacağım inşallah. Şöyle küçük alıyoruz arkadaşlar. Elimize aldığımız yani cevizden küçük, fındık da çok küçük olur. Hani şu kadar, bakın şöyle iyi göstereyim. Cevizden küçük alıyoruz arkadaşlar. Çok kalın olmaması lazım. Ondan sonra da burada bastırıyorum böyle güzelce açılabildiği kadar inceltiyorum yani aldığım hamuru. Kesme bıçağımın üzerinde şöyle zaten kendi kalkıyor arkadaşlar. Bakın böyle kıvırıyorum. Şu iki ucunu da bakın yapıştıracağız buradan arkadaşlar. Ondan sonra da buraya tabağıma önce hazırlayacağım hepsini. Ondan sonra da kızartacağız. Şimdi şu öbür şekli göstereceğim sizlere. O da aynı arkadaşlar. Önce hamurumu açacağım.
Aynı büyüklükte alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yakına getireyim bakın bir. Arkadaşlar önce bıçağımızın üstüne ilk başta bir şöyle fırçayla hafif bir yağladım ki yapışmasın, kolay kalkması için. Yoksa alışıyor zaten. Kendiliğinden böyle yaptığımız zaman parmağımızla bakın. Böyle döne döne kalkıyor arkadaşlar. Ondan sonra da bu şekilde bunu da böyle kıvırmıyorum yani. Kıvırmadan düz koyuyorum ki böyle parmak gibi oluyor arkadaşlar bu da. Şöyle yakından bunu da getireyim bakın bir. Kızartmadan. Bunun şekli böyle. Bu da arkadaşlar uçlarını büküp yapıştırdığım için bu da böyle yuvarlak yuvarlak şekil veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha yapayım size. Birazını uzun, birazını böyle yuvarlak şekillendireceğim ve çok kolay kızardığı zaman da o kadar güzel bir şekil oluyor arkadaşlar. Şimdi sizlere birazdan aşamalarını göstereceğim. Yağımız var arkadaşlar, kızartma yağımız. Yağda kızartacağız. Şerbetim arkadaşlar ikiye ikiye kaynatıyorum. iki şeker, iki su. Şerbeti ta hamura başlamadan koyuyoruz arkadaşlar. Şerbetimizin soğuk olması lazım. Hamurumuzu da kızartıp şerbetimizin içine atmamız lazım. Onun için önceden şerbetimizi kaynatıp soğumaya bırakacağız. Ondan sonra da hamurumuza başlayacağız. Sizlere ilk önce yapmanız gerekenleri söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben bunları yapmaya başlayacağım. Ölçüleri de yine yazacağım size özellikle. Bu ölçüden ne kadar tatlı çıktığını da birazdan göreceğiz inşallah. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yağım ısındı. Gördüğünüz gibi tatlılarımı attım içine. Kızarmaya başladı arkadaşlar. Böyle hafif hafif kızaracak arkadaşlar. Kıpkırmızı kızaracak arkadaşlar. Şöyle nar gibi olacak yani. Çıtır çıtır.
Böyle her tarafını çevireceğiz güzelce. Ondan sonra da şerbetimiz kenarda bekliyor arkadaşlar. İyice kızaran olan tatlılarımı çıkarıp şerbetimin içine atacağım hemen. Güzel olması için çıtır çıtır arkadaşlar iyi kızartmamız lazım. Her tarafını iyice kızartmamız lazım. Çevire çevire. Böyle her yerini kontrol ede ede kızartacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi hepsini kızartacağım size. İki şeklin ikisini de göstereceğim inşallah. Bu tatlının kızarması çok önemli arkadaşlar. Böyle nar gibi kızartacağız. Çıtır çıtır tulumba tatlısı gibi. Şimdi kızaranı da zaten olan halini size göstereceğim. Olmuş halini yani. Nasıl yapmanız gerektiğini. Bakın arkadaşlar. Mis gibi kokular çıkmaya başladı zaten burada. Rengi oldu muydu arkadaşlar zaten anlıyoruz kendi renginden. Şimdi rengini göstereceğim size. Bu arkadaşlar olmuş halinin rengi bu. Şöyle bakın. Zaten çatalı soktuğum zaman kıtır kıtır oluyor arkadaşlar. Buradan alıp şerbetimin içine atacağım. Olanları böyle alacağım. Şerbetimin içine atacağım arkadaşlar. Olmayanlar bekleyecek tabii ki. Acele etmeyeceğiz yani. Çok güzel renkleri dönene kadar iyice kızartacağız arkadaşlar.
Şuraya da atayım yine bir taraftan. Böyle. Bakın çatal girmiyor bastığım zaman. Yani hiç hamur falan olmuyor. Çıtır çıtır bir tatlı oluyor arkadaşlar. Şekli de çok güzel oluyor. Şu tarafa da şöyle şerbetimi hazırladım. Tabağıma aldım ve içine atıyorum arkadaşlar. Onları da göstereceğim tabii ki size. Ramazan tatlısız olmuyor arkadaşlar. Sofralarımızda yemeği yedik mi hemen tatlı arıyorlar masada, bugün ne tatlısı var diye. Onun için değişik tarifler, değişik tatlı tarifleri araştırıyorum hep. Bakıyorum, yapıyorum, beğendiğimizi de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Beğenmezsek de zaten bir daha yapmıyorum. Şöyle şerbetin içinde üç dört dakika bekletiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da çıkartıyoruz. Öyle çok fazla da şerbetin içinde bekletmiyoruz yani. Bakın arkadaşlar. Şöyle şerbetimin içinde Tatlılarımı çeviriyorum. Şerbetimiz soğuk arkadaşlar, buz gibi. Önceden soğutacağız yani işimize hamura başlamadan önce. Şimdi burada bekletiyorum. Bu kızarınca bunu çıkartacağım, bunu atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yuvarlak yaptığım şekillere geçtim. Onları göstereceğim sizlere. Bunları da böyle güzelce kızartacağız çıtır çıtır. Önceki koyduklarımızı çevireceğiz yavaş yavaş. Böyle kızartacağız arkadaşlar. İkisinin şekli de çok güzel oluyor. Aynı hamur ama şekilleri değişik. Siz artık istediğinizi yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse o şekli yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu da iyice kızarttım gördüğünüz gibi. Şöyle bir alacağım. Solak olduğum için tersime geliyor. Bunları almak biraz zor geliyor. İyice çıtır çıtır kızartacağız yani. Bunların şekli de böyle arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Buraya şerbetimin içine atıyorum. Buradan alıp hemen şerbetimin içine atıyorum arkadaşlar. Sıcak sıcak şerbetimizi çekecek. Biri soğuk, biri sıcak. Şu kalanları da atacağım. Bayağı da tatlı çıktı arkadaşlar bu tariften. Artırıp azaltabilirsiniz. Tarifimi yazacağım zaten. İstediğiniz şekilde yapmak tercih sizin arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bir çıkarttım. Bunları attım şerbetime. Arkadaşlar bakın tatlılarımın güzelliğine. Bunlar öbür parmak şeklinde yapmış olduğum. Bunları şerbetimde beklettim, çıkarttım ve şimdi şerbetimin içine şu yuvarlak tatlılarımı koydum. Bakın. Şimdi de çıkartıp şerbetimin içine bunları attım ve bunları dinlendiriyorum içinde. Güzelce şerbetlerini çekecek, yumuşayacak, böyle karıştıra karıştıra, çevire çevire her tarafını, altını üstünü Şerbetlerini çekmesini sağlayacağız. Arkadaşlar inanın yani öyle bir güzel koktu ki şimdi şu ara. Anlatamam yani sizlere. Bakın arkadaşlar zaten hepsi bura kaldı, bitti. Hepsini kızarttım. Şunları da bir kere daha çevireyim. Ondan sonra tavamın altında söndüreceğim. Bugünkü Ramazan tatlım da bu arkadaşlar. Sizler de inşallah yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Böyle bunu da kızartacağım. Püf noktalarına dikkat ederseniz arkadaşlar ikiye iki şerbetimiz soğuk olacak. Önden kaynatacağız. Çok lezzetli, çok güzel bir tatlı oluyor. İnşallah denersiniz, yaparsınız, beğenirsiniz. Bütün yapacaklara, beğenenlere arkadaşlar ellerinize, kollarınıza sağlık. Hepinize afiyet, şifa olsun. Bunu böyle öbür tabağıma alacağım. Bu da çıkartmış olduğum tatlım arkadaşlar. Şöyle size bir de bakayım, kırayım, kopartayım. Bakın arkadaşlar içine. Daha da içi daha beyaz arkadaşlar. Tam çekmedi. Ben fazla uzatıp sizi bekletmemek için birazdan daha o gerekirse de geri tatlımı içine atacağım. Şerbetimin içine biraz daha dinlendirebilirim arkadaşlar. Bakın ama hiçbir hamur falan yok. Çıtır çıtır da çok güzel, çok lezzetli bir tatlı oluyor arkadaşlar. Tamam, bunlar da oldu artık. Bunları da şerbetimin içine devam edip atacağım. Ocağımın altını da kapatıyorum arkadaşlar. Başka bir videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Şunları da koyayım, göstereyim. Tekrardan bir daha size. Şerbetim hazır. Hemen atıyorum arkadaşlar içine. Gördüğünüz gibi biraz sıçrıyor, milangazı falan kirletiyor ama o kadar olacak artık, temizleriz. Önemli değil orası. Evet arkadaşlar bakın tatlımın güzelliğine. Böyle iyi kızartmamız lazım. Yani beyaz çiğli bırakmayacağız ki kıtır kıtır olacak arkadaşlar. Bakın.
Hiç hamur falan olmuyor. Süper bir lezzet arkadaşlar. Evet izleyicilerim, kıymetli, değerli, sevgili arkadaşlarım. Bugünkü videom bu kadar. İnşallah başka bir videomda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar, sağlıklı, huzurlu akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.